Merhabalar. Bugün epilepsi tedavisi alan hastalarımızın tedavilerinin nasıl kesildiğini, ne zaman kesildiğini konuşmak istiyorum. Şimdi epilepside tanı koyarken özellikle ne tip bir epilepsi olduğu, altta yatan sebepler, nasıl bir ilaç başlanacağı, ilaçların yan etkileri ta başından bunların konuşulmuş olması gerekiyor. Altta yatan sebepler metabolik, genetik ya da yapısal da olabilir. Ya da bir olayın seyrinde bir enfeksiyonun, bir otoimmün hastalığın sonucu da da gelişmiş olabilir. Buradaki önemli olan tabii ki sebebe göre nasıl bir tedavi başlayacağımız kadar sebebe göre de ilerideki tedavinin devamı ve sonlanması da önemli oluyor. Şimdi normal şartlarda iyi huylu dediğimiz, çok fazla risk faktörü olmayan, belli yaşlara özgü olan, gelişimde herhangi bir sorun yaratmayan, altta herhangi bir problem çıkmamış, daha küçük çocuklarımızda diyelim ya da daha büyük çocuklarda da olabilir. İdiopatik dediğimiz, iyi selim seyri dediğimiz, bunun iyi geçeceğine inandığımız bir takım belgelerle hem klinik hem laboratuvarlarla karar verdiğimiz epilepsi tiplerinde genelde tedavimiz iki yıl oluyor. Ama bazı nöbetler var ki fokal dediğimiz tek taraftan gelen, bazen altında işte yapısal bir anomali seyreden ya da nöbetin tipi gereği beynin çıktığı bölgelerle ilgili olarak bir durum olduğunda bu tedaviler dört yılda olabilmekte. Yani genelde iki yıldan önce tedavi kesilmiyor. Ama yeni doğan dönemidir. Geçici bir sebepten, bu bir şeker düşmesi, tuz azalması, bir enfeksiyon seyri olabilir. Geçici bir sebepten olan nöbetlerde de hani iki yıl tedavi tabii ki olmuyor. Araştırmalarda herhangi bir şey çıkmadıysa bazen bir bazen üç ayda kısa bir süre verip tabii ki daha sonra yakından bebeğin takibini yaparak bebeklerde de belli bir sürede ilaçları kesiyoruz. E, tabii yine burada seçeceğimiz tedaviler de çok önemli. Hani ilaç tedavisi mi, ketojenik beslenme mi, e, pil takımı mı, yoksa bir cerrahi müdahale mi? Tabii ki bu seçtiğimiz tedavi tipine göre de e, tedavilerin süresi, sonlanması e, ona göre değişmekte. E, şimdi şöyle bir şey var, pil de olabilir, cerrahi de olabilir, ketojenik diyet de olabilir. Bunlar genelde eşlik eden mutlaka bir ilaç tedavisi genelde tek de olabiliyor, iki de olabiliyor, alabiliyorlar. Burada tabii ki amaç epilepsi cerrahisi görmüş bir hastada tedavi kesilen vakalarda elbette ki var. Demek ki hani başta hep ailelerin korktuğu tedaviler çok mu uzayacak, bu ilaçların çok yan etkileri olacak mı, çocuğumuz hep mi hasta olarak adledilecek gibi endişeleri aslında her zaman çok da yerinde değil. Demek ki başlanan bir tedavi de sonlanabiliyor. Tedavi sürelerinden de bahsettik ama bazı nöbet tipleri var ki Mesela juvenil miyoklonik epilepsi diyoruz. Böyle ergenlik döneminde işte ışıktan, özellikle uyku düzensizliğinden etkilenen, bunların genetiklerini de saptadığımız bazı tip nöbetlerde genelde tedaviler ömür boyu oluyor. Veya altta devamlı olması muhtemel bir genetik ya da metabolik hastalık olan durumlarda da tedaviler uzun süreli olabilir. Ama genelde uzun süreli tedavilerde bile ille de e, iki üç ilaç alıyorsa da bu şekilde devam edecek değil. Hep amacımız mümkün olan en az ilaç tedavisinde ve en az sürede en düşük dozda ilaç tedavisine devam etmek. E, tabii burada bazen şöyle de oluyor, tedavi sonlanmalarında ilaçların yan etkileri olabiliyor, beklenmeyen yan etkiler. E, ya da diyelim ki en e, uyumlu olduğunu düşündüğümüz ilaç tedavisi bile bazen bazı nöbetlerde etkili olmayabiliyor. Burada da çok e, geç kalmadan e, yaramadığını düşündüğümüz ilaç tedavisini kesip yine e, farklı nöbetin tipine, alttaki sebebe, çocuğa uygun e, başka bir tedavi, başka bir ilacı seçerek de yolumuza devam etmek. Peki ilaçları kullandık, tedaviler bitti, takipler nasıl olacak? Elbette ki belli bir süre, ki yine bu süre en az iki yıl, üç yıl, normalde hiç nöbet geçirmeyip de nöbet riski olanların riskine ineceği süre olarak kabul ediliyor bu. Eskiden iki yılla beş yıl arasında takip ediyordu ama şimdi artık hani bu süreler azaltıldı, üç yıla kadar indi. Tabii ki yine hastanın alttaki sebebine göre yine değişkenlik gösterebilir. Hani hiçbir zaman her hastada aynı tarz düşüncemiz olmuyor. E, bu tedaviler bittikten sonra belli aralıklarla muayeneler ve E E G'ler e, yine çekilmeye devam ediliyor. Bu arada hastaların nöbet dışında da gelişimleri, davranışları, e, nöropsikolojik durumları, algıları, e, bunlar da uykuları, bunlar da yine takip ediliyor. Yine bu sürede değişik takviyeler vererek de hani beyin aktivitelerini güçlendirmemiz mümkün. Ama unutmayalım, hani belli uyaranlar, işte bazı ilaçlar veya ekran ışıkları, uyku düzensizlikleri gibi durumlar zaman içerisinde tekrar nöbetlere dönebilir. Bazı nöbetler var çünkü. O yüzden de yine hayatımızı mümkün olduğu kadar ilaçlı iken nasıl dikkat ediyorsak, ki beslenme de burada çok önemli. Bu şekilde tedavi takip süresi bitene kadar dikkatli bir şekilde hekim kontrolünde bu takiplerin yapılması gerekmekte. O zaman tedaviler başlandığı zaman bunun bitme ihtimalinin de yüzde seksen olduğunu bilerek lütfen endişelenmeyelim. Tedavi başladığımızda sağlıkla kalın, iyi günler diliyorum.